Bir sevda türküsüdür. Özlemin, aşkın, sevdanın türküsüdür. Bir anne babaya saygının türküsüdür. Bir kültürün öznesi, varlığı dilden dile, nesilden nesile anlatılan türküsüdür. Efendim, bu türkü 15 yaşında gelin giden Zeynep'in hikayesidir. Eski zamanlarda Edirne iline bağlı Malkara ilçesinde 15 yaşında Zeynep isimli güzel bir kız vardır. Bir gün bu köyde ağanın bir düğünü olur. Düğüne eğlenceler ve at yarışlarıyla devam edilir. Bu sırada 3 gün 3 gece mesafeli uzaktan gelen ve bu düğünde at yarışlarına katılan Ali adında yakışıklı bir genç katılır. Ali bu düğünde gördüğü Zeynep'e gönlünü kaptırır. Köyüne dönünce babasına Zeynep'i istetir. Ali'nin köyü uzaktır. Lakin 3 gün 3 gecelik bir yolu vardır. Zeynep'in ailesinin pek gönlü olmaz ama gönüllü gönülsüz verirler Zeynep'i. Düğün yapılır. Zeynep Ali'nin köyüne gider. Ancak ailesinden ayrı olmaya alışık olmayan Zeynep tam 7 yıl boyunca ailesini göremez. İçindeki hasret büyüdükçe büyür, sürdükçe gider, çığ olur. Ve Zeynep türküler mırıldanmaya başlar düğünlerde. Zeynep'in kocası Ali de bu duruma aldırış etmez. Yeri geldikçe Zeynep'i döver ve onu hor görür. Zeynep en sonunda bu hasrete, bu acıya dayanamaz ve yataklara düşer. Annesi, babası artık çok uzaklarda olan Zeynep'in bu durumundan haberdar olur. Ve hemen Zeynep'in yanına gelirler. Annesi ve babası Zeynep'in yanına geldiğinde Zeynep'in dilinde şu türküler mırıldanır.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi özlerim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.